Merhaba arkadaşlar, bugün Yordle etkinliğinden bahsedeceğiz biraz. Ee, buradan etkinlikler kısmından giriş yapıyoruz. Görevimiz e, şöyle, diğer görevlerde de ilerleme vardı. Bunda böyle ilerliyor, ilerliyoruz. Adım veriyor her görevde. Mesela benim iki yüz adımım var. Noxus'a Noxus'u yaralamışım işte. E, Noxus'a yetişeceğim. Bu şekilde e, ilk mesela Demacia'ya tıklayıp Teemo simgenizi alabilirsiniz. Ben aldım. Buradan kapatabilirsiniz. Küçük koymuş ama belli olmuyor. Ormanın içinde kayboluyor kapatma simgesi. Görevlerden günlük görevler var arkadaşlar. Günlük görevleri yapıyorsunuz. Ve bölge görevleri var. Bölge görevlerini de yapıyorsunuz. Bölge görevleri günlük görevlere göre daha çok adım veriyor. Evet, e, yapınca büyük ihtimalle ben e, şeylerimi kaçırdım. Birkaç tane günlük görevimi kaçırdım. O yüzden Bandle Ormanı'na alamayabilirim bu çerçeveyi. Bakalım alabilecek miyim? En sonunda Targon'da bitiyor. Bu şekilde yirmi dört saatte bir açılıyor ama mesela bunu alamıyorum. Ayrıntılar diyor ama bitirdim görevini de. Sunucu Freelord ulaştığında Lulu mağazadan alınabilecek diyor. Belki de on yedi saat sonra alabileceğiz onu. Bakalım. Buradan da zaten şey verecek, şu görevlere bakalım. Biliyorsunuz zaten mavi özü. Para parasını da biliyorsunuz. Bu da zaten şey süs. Ee, bu işte şey Corki, Kennen, Lulu, Teemo ya da Tristana'yı alabileceğiz bunu arkadaşlar. Buradan da poz alabileceğiz. Hani e, söylemiştim poro parası neye yarar diye bir videom var. Orada oradaki pozlardan birini bedava alabileceğiz. Bu da simge. Evet, bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar. Abone olursanız bu e, videonun devamını da çekeceğim. Bittiğinde Yordle yolculuğu tabi bitirebilirsem takip edebilirsiniz. İyi günler dilerim arkadaşlar.